Dünya Çocuk Akademisi sunar.
Coach Didin YouTube kanalından herkese merhaba. 2025 Avrupa Basketbol Şampiyonası'na sayılı günler kaldı. Türk milli takımı da hazırlıklarını sürdürüyor. Koç, daha önce birlikte izlediğimiz maçlardan Nostradamus tavrını biliyorum <laughs> zaten ama bu maç için bir tahminin vardı ve çok çarpıcı bir noktadaydı. Öncelikle sana şunu sormak istiyorum. Litvanya öndeyken ne seni bizim maçı kazanacağımıza dair tahmin yürütmekte? <laughs>
<clears throat> Şimdi şunu ifşa etmek lazım. Buradaki öndeki suallerin ben bir tanesini bile bilmiyorum. Program böyle hoşuma gidiyor. Ama sen iç sırlarını da vermeye başladın dışarı. Ne fark ediyor? Niye öyle dedim? Yani Kurtinaitis müthiş bir atıcı. Litvanyalı. Muazzam. Thomas Pacesas yardımcısı. Çok iyi arkadaşım. Ama Kurtinaitis Vilnius'taki koçluğundan da biliyorum. Yani elindeki kadroları basketbolca, yanlış bir basketbol oyuncusu gibi değerlendiriyor. Yani kendi bir basketbol oyuncusu. Onlar da oynuyorlar. Böyle değerlendiriyor. Ama basketbol koçluğu başka bir şey. Şimdi bir kere o en son topu nerede kaptırdık? Onların yarı sahasında kaptırdık. Hep aynı şablon. Bir kere dedim ki bu Kurtinaitis belli olmaz. Topu öbür tarafa götürebilir. Aslında topu öbür tarafa götürünce ne oluyor? Saha daralıyor. Hiç Tottenham'ı seyrettin mi? Tottenham ilk topu santrayı nereye vuruyor biliyor musun? Rakip taç alanı, korner bayrağını oraya vuruyor. Çünkü top oraya gidiyor, oradan baskıyı başlıyorlar. O topları futbolda da oradan sokmak. Basketbolda da o dar alanda, yani en köşeye gidiyorsun, ufacık bir alana topu sokmak zorundasın. Peki pota altından soksan topu sahanın ne kadarı senin? Hepsi. Alayı senin. Şimdi sahayı daraltıyorsun. Anlamsız yere ve hep aynı şablon. Üç kişi biri topu sokuyor. Üç kişi high post'ta bir tane screen yapıyor. Birinci Allah'lar, ilahlar korudu. Allah korudu. İki onları. İkinci benim ki abi. Üçüncü bir daha aynı şey yaparlarsa %100 kaptırdılar. Şimdi bunu ben mi biliyorum? Bunu Şeyhmus da biliyor. Hepsi biliyor. Ne kimin yukarı çıkacağını biliyor. Atak yaptı, topu çaldı. Bitti. Şimdi mutlaka müthiş bir oyuncu. O da arkadaşımız ama oyunculukla o koçluğun dokunuşları çok başka bir şey. Onun için yani bir de Litvanya ilk mağlubiyeti tattırdık Vilnius'ta. Çok önemli bir galibiyet. Bizim ekibe müthiş bir moral verdi. Ben sana daha sonra program akarken Konu kendimce konunun şeyini vereceğim. Anahtarını, bu takımın anahtarı ne diye. Senin şimdi 814 sualin vardır.
<laughs>
Onları cevaplarken vereceğim.
Koç, şimdi 84-81'lik bir galibiyet. Öne çıkan isimler de var. Alperen Şengün 25 sayı 5 rebound 2 asist. Cedi Osman 13 sayı 3 rebound 2 asistle oynadı. Öncelikle bir hem takım olarak hem de belki kilit isimler vardır aklında. Genel bir performans değerlendirmesi de isteyeceğim senden.
Şimdi baktığın anda hakikaten Cedi Osman Euroleague'i bıraktığı yerden devam ediyor. Çok kritik anlarda o bir kulvarı görüyor. Ben de görüyorum nereden gideceğini. Oraya yatırım yapıyor. Bu tarafa aldatma fake'lerini atıyor. Hop oradan gidip turnikesini atıyor. Bu çok büyük bir özgüven oluyor. Ben ondan önce öyle oyuncu Orhun Ene'yi gördüm. Yani muazzam o yeri görürdü. Ve Harun da müthiş bitirirdi. İbo da bitirir. İbo kuvvetle bitirir. Harun müthiş bir suplexle bitirir. Orhun böyle geriden uzanarak hook'la atış arası bitirirdi. Fakat Cedi orayı öyle bir görüyor ki yani bir omuz dayasa hepsini içine vuracak gibi gidiyor. Bu çok değerli bir şey. Alperen'e Almanya maçını düşün. İki tane seyredenler için okey diyecekler. Seyretmeyen de buradan bilsinler. Double team gitti. Triple team gitti. Yani üçlü sıkıştırma gitti. Onları bile geçip atacak inanılmaz bir beceride. Yani Allah nazardan saklasın. Hakikaten çembere müthiş bir gitme özelliği var. Çok özel. Sanki genleri basketbol için yaratılmış. Onun varlığında tabii herkes pozisyonu buluyor. Sen sordun, ben yine madem diğerleri diyorsun araya koyayım. Herkes <clears throat> kendi görevini muazzam yapıyor. Ama en sonunda karar verici kim?
Antrenör.
Hayır, oyuncu olarak.
Oyun kurucu mu?
Adı? Hadi ya.
<laughs> Shane Larkin.
Tamam, bravo. Yani Shane Larkin'in hazırlandığı, motive olduğu, hayalini gördüğü kadar gidecek bu takım. Yani Shane Larkin'e ihtiyaç var. Kenan muazzam savunma yapıyor. Elleri kolları açıyor. Her tarafa kapatıyor. Şehmus kim tutsa geçirmiyor. Yani oralardan baktığın anda aynı şekilde yani bütün guardlarımız, tamam mı? Berk Beşiktaş'ta bıraktığı yerden olur alıyor. Hiçbirinde bir dert yok. Ama şimdi bu Avrupa Şampiyonası Sırbistan'la belki final oynamaya gidiyorsun. Litvanya'ya geçmen lazım. Biraz da yeteneklerin dışında, pardon, gücün ve isteğin dışında böyle özel yeteneklere de ihtiyaç var. O adam Shane Larkin. Ama Shane Larkin de fark kapanırken onun içeri girip böyle havada burgulu palendeli atışları var. Farkı onlar kapattı.
Yani şimdi o da onu hissetmeli ya. Bu takım müthiş bir yerde. Orada mentörler kenarda görüyorum. Hüseyin Beşik'i görüyorum. Kerem Tunçeri'yi görüyorum. Bütün hani abiler orada.
Evet.
Baktığın anda daha önce burada Almanya maçları oynarken orada şeyde Almanya'da Harun Erdenay başkan vekili oradaydı. Hepsi zaten bu şeyin ekibi yani. Bir basketbolcuların yönettiği bir ekip. Abi orada yani hadi oyna bugünle değil. O Shane Larkin'e tabii ki Ergin dahil. Yani baktığın anda İlay Türkoğlu dahil, başkanı, koçu, yani onu bir program gibi görmeli lazım. Nasıl buna hazırlanıyorsun? Önlerinde şey olması lazım. Shane Larkin cumartesi, evet, Shane Larkin pazar. Yaptı mı sen? Ben yapıyorum gibi. O da çaktırmadan suallerine bakmadım yani. Tamam. Yani Shane Larkin gerçekten çok önemli. Derler ya, gardın kadar gidebilirsin. Yani bu takım her yere gidebilecek takım.
Hı hı.
Yani Alper'in o yeteneğine, Cedi'nin katılımına, hepsinin, bütün oyuncuların varlığına gerçekten yazık olur. Bu takım finale kadar gitmezse, finale giderse de hatırla onların hepsinde yani sen çok genç görünmene rağmen vardın. O <clears throat> spor şeydeki pardon Abdi İpekçi'deki şeylerde final oynanan günlerde son şey maçında Sırbistan'ı yenip Amerika maçında vesaire.
12 dev adam. Aynen.
Onun gibi bir basketbol patlaması olur. Gün o gün mü? O gün herkes yatmadan önce, yatarken, kahvaltıda, öğlen, akşam günde 3 kere 5 kere Shane Larkin'in kulağına fısıldamalı. Bu hepimizin geleceği. Yani ve let's go. Nasıl o let's go? Onu hepsi yapmalı.
<laughs> Ki bahsettiğiniz isimler zaten 12 Dev Adam efsanesinin doğuşunda yer alan kilit isimler. Hüseyin Beşok, Harun Erdenay, bütün bu saydığınız isimler ki bahsettiğiniz Dünya Şampiyonası'ndaki ikinciliğimizde de Hidayet Türkoğlu, hep aslında bu kadrodaki isimler en iyi onlar anlıyordur zaten onların mental durumunu. Koç Shane Larkin demişken bir röportajında şöyle bir şey söylemiş. Bu zamana kadar bulunduğum evet en yetenekli milli takım kadrosu diyebilirim demiş. Siz ne söylersiniz bununla ilgili?
<clears throat> Fark etmiş olması güzel bir şey. Ama fark etmek artı uygulamaya gitmeli.
Hı hı.
Madem en yetenekli milli takım kadrosu orada, o zaman onların hakkını da yeteneğini maksimuma çıkarak vermek zorunda. O çember altında işte Adem'in attıkları, sağa sola verdiği asistler, artı şeyin buldukları, dışarı doğru boşu bulduğu anda her atıcının bulabileceği pozisyonlar, bunların çoğu şeyden gelecek. Larkin'den gelecek. O top onun elinde, yani şimdi Anadolu Efes maçlarında 1-2 sene önceki Larkin'i hatırla, takımı taşıyordu.
Peki aynı takım, aynı Larkin niye en son dakikada playoff'a kaldıkları için duacı oldular? Allah'ım yani buradan bizi playoff'a <laughs> nasip ettin. Onun da devamı gelmedi zaten Panathinaikos'ta. Çünkü sezonu çok kötü geçirdiler. O Efes takım da yetenekli bir takımdı. Bence bu takım da, milli takım da müthiş yetenekli takım. Onun için başında gayet yani olduğu gibi konuşmamız lazım. Oradan buradan lafı getirme beceremeyeceğim bir şey. Yani Shane Larkin'in farkındalığının maksimumda olması lazım diye Buğra bu videonun <laughs> manşetini atabilir yani.
Tamam. Koç, biraz da grupları inceleyelim. Şimdi bizim önce tarihlerimize bir bakalım, bilgilendirelim. 27 Ağustos'ta ilk maçımızı oynuyoruz Letonya ile. 29 Ağustos Çekya, 30 Ağustos Portekiz, 1 Eylül Estonya ve son grup maçımız az solist olarak Sırbistan. Bizim bulunduğumuz grup Portekiz, Estonya, Letonya, Türkiye, Sırbistan, Çekya. B grubu Almanya, Finlandiya, Büyük Britanya, Litvanya, İsveç, Karadağ. C grubu ki bence ölüm grubu gibi bir grup olmuş.
No.
Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, İtalya, Gürcistan, İspanya, Yunanistan, Bosna Hersek. D grubu İzlanda, Fransa, Slovenya, Polonya, Belçika, İsrail. Ki eşleşmeler de şu şekilde gerçekleşecek. Çapraz eşleşme A ve B grubu, C ve D grubu. İlk 4 takımlar son 16 turuna katılacak. Bizim buradaki şansımızı yüksek görüyorsundur diye tahmin ediyorum.
<clears throat> Ya o suali geç.
O suali geçiyorum. Peki diğer grupları değerlendirirsek?
Ya baktığın anda <clears throat> orada görüyorum İspanya, İtalya, Yunanistan aynı grupta ama 4 takım çıkacağı için yanlarına birini de alacaklar.
Evet.
Ama ne olacak? Eğer grup eğer üçüncü bitirirlerse ki bizim tarafa gelmiyorlar. Sırbistan'la Türkiye'nin olduğu yere gelmiyorlar. D grubuna gidiyorlar.
Hı hı.
Onun için o grup öyle grup gibi gözüküyor ama hiç öyle bakma. Burada önemli olan en son bölümdeki eşleşmelerdir. C de eşleştiği için belki İspanya'nın İtalya'yla ve Yunanistan'la diğerlerinin aynı üçgende oynayacağı maçlar onları turnuvaya biraz daha yaklaştıracaktır. Bizim avantajımız da yani A grubunda Sırbistan'la zaten beraber olduğumuz için birimiz bir, birimiz iki olacağız.
Hı hı.
O çaprazdan hiçbir tanesinde onlarla eşleşmeyip final yolundan direkt oraya gitme şansımız çok yüksek olacak diye düşünüyoruz. Çünkü atarımız, tutarımız, yani sen şeyden önce soruyordun bu kadronun dışında kalan kafana göre kimse var mı diye.
Hı hı.
Ben sana yayında dedim.
Evet.
Onu da sana yayında onu da cevap vereyim. Yani Serhat dışarıdan atar, Yani baktığın anda Yiğit'in önemli dakikalar alabilir. Oynadıkça kendine gelir ama keşkesi hayatın da yok, turnuvanın da yok. Basketbolun hiç yok. Ama burada eminim ki yani Ergin'in de yani Allah zihin açıklığı versin. Koçların da formda olması çok önemli. Yani bu milli takım başarısı herkesin başarısı. Ama baktığında sanki bu takımda yani o soğuk kış günlerinde herkes titrerken atamadığın şutlarda Melih Mahmutoğlu oralarda olsaydı tamam savunmada sıkıntısı anları olabilir.
Evet, oraya gelecek.
Onu işte birebir de kullanıyor olabilir yani. Herkesin oyunda açıkları var ama ona ihtiyaç olduğun anda da yani Melih Mahmutoğlu gibi keskin gözler ve keskin atış bu takımda o kadar keskini yok. Ama diliyorum ki onun ruhu dışarıdan ekibe güç versin. O kadar da keskin atışa ihtiyacımız olmadığı akşam Furkan oraları organize etsin.
Hı hı.
Serhat dışarıdan halletsin gibi gibi düşünüyorum.
Shane Larkin'in destek vereceğini düşündüğü, yani sürpriz destek olarak değerlendirdiği Furkan Yılmaz, çok özür diliyorum, Furkan Korkmaz olarak röportajda söylemiş. Çünkü çok başarıya aç ve çok iştahlı geliyor. Onun biraz unutulduğunu düşünüyorum diye Ekstrem'de bir cümlesi var. Bunu yorumlamanı isteyeceğim, ardından da şunu soracağım ki izleyici yorumlarımızda da Melih Mahmutoğlu niye takımda yer almıyor diye bir yorum okumuştum Fenerbahçe için. Şimdi burada da soracağım. Sizce neden Melih Mahmutoğlu yok koç?
Ya o koç seçimi <clears throat> onun için ya olsa muazzam olacaktı. <clears throat> Larkin'in bölümüne gelince Larkin cevap vermiş aslında, ben bunu bilmiyordum. Benim söylediğimi. Yani Larkin kimin daha çok oynaması lazım? Oraya nasıl havalı gelirim gibi onları bir kenara bırakıp da yani bir cebinden kart vizitini çıkarsa o da şey yazıyor.
Hı hı.
Shane Larkin oyuncu hem de en iyilerinden biri. O işe konsantre olsa mutlaka daha iyi işler yapacak diye düşünüyorum. Yani ondan bu takım hakikaten çok iyi bir takım. Ama Larkin'in katkısı maksimumda olması gerekiyor. Ama madem belli yok, Yiğit o işi daha fazlasıyla kullanmak zorunda. Diğerleri kullanmak zorunda. Furkan'a gelince de Furkan o kaybedilen, son topta kaybedilen.
Hı hı.
Yani gez göz arpacık iki tane üçlük kaçırdık. O maçta 12'de 1 mi attı? 12'de 2 mi attı? Hiç inanılmayacak bir yüzde. Zaten takım halinde %11 attı. Yani şimdi Türk takımı alt alta koy. Türk milli takımı %11 attığında yani Katrina kasırgasının falan olması lazım ki Allah'ım toplar uçuşuyor havada girmiyor bir türlü diye. Ondan onun da yüzdesinin daha yüksek olması gerekiyor da o benim gördüğüm yani her maçında hissediyorum bunu. NBA'de çabuk atamazsan yakalanıyorsun.
Yani NBA'de oynarken o top sana geldi, attın attın. Atamadın, şöyle bakayım böyle fundamental'ım çok iyi falan. Bak mesela Doncic falan atışı nerelere çıkardı? Tarlaya gitmeye başladı. <laughs> Zamanında Larry Bird böyleydi.
Hı hı.
Bence onun oralardan kalma, NBA'den kalma bir bilek refleksi var. Yani aldığı adı at diyor. Ama Avrupa'da öyle değil. Avrupa'da fake'i atabilirsin, onu yana çekersin, bir dribbling fake'i atıp tersine gidersin.
Peki, aynen.
Yani burası atışı bulmak daha kolay ve konforlu. NBA gibi değil. %100 onun içinde eğiliyorlar. Yani benim gördüğüm hepsi bin kere görüyordur. Yani onun için o şutundaki o mekaniği hemen atıyoruzdan ziyade dur abi atıyoruz da döndüğü anda Furkan zaten atıcı. Mesafeyi de çok uzağa çıkarmış tabii NBA olduğu için yakalanmayayım diye. Bazı üçlüler var ya, bir adımla yaklaşsa yine boş. O kendi ayağının yani şut settingi dediğimiz ayağını kurmayı çok uzakta kuruyor. Biraz daha yaklaştığında bence çok daha etkili oyunlar oynayacak yani.
Ki biz aslında dribbling dediniz koç. Bu manada da çok şanslı bir takımız gibi görüyorum ben.
Dribbling derken
Ya evet, yani bunu yapabilmek aslında her takım bu kadar başarılı olmayabiliyor. Kimisi sadece dış şutlara yönelebiliyor. Yani içeri sokulmakta güçlük çekiyor.
penetre diyorsun yani içeri.
Aynen.
Tabii Cedi penetre ediyor. Baktığın anda Berk ediyor, Kenan ediyor. İçeri yani işte daha mı %11 attık. O penetrenin sonrasında bulduk. Ama onların sonrasında Türk milli takımı her akşamı %40'larda oynayabilecek bir takım. Onun için Melih'in ismini demin eski deyimle zikrettim. Şimdi yine söyledim diyeyim. Çoğu her şeyimiz var ya. Pivotumuz var. İçeride bile böyle yani o Litvanya maçında son maçta işte evvelsi günkü maçta yani o top çalmak kolay değil yani. Ama o kadar inançlı saldırıyorlar ki bizim takım her şeyi yapabilir. Ergin'in büyük bir orada coaching tecrübesi var. Her oyuncuyu tanıyor. Yani Euroleague'den dolayı dışarıdaki oyuncuları da tanıyor. Ben şansımızı çok yüksek görüyorum.
İnşallah ilk başta şöyle bir şey söylediniz. Sırbistan'la final dediniz. Ki 12 dev adamı 12 dev adam yapan o Avrupa ikinciliğindeki rahmetli Doğan Hakyemez o zaman takımlaydı. İkinciliği biz hiç unutmuyorum Sırbistan'a, o zaman tabii ismi farklıydı. Kaybetmiştik.
Yugoslavya.
Aynen, Yugoslavya'ydı.
<clears throat>
Onlara kaybetmiştik ve çok herkesin yüzünden o hüznü okumuştum. Bu kez şeytanın bacağını kırarız diye ümit ediyorum koç.
İkinciliği kaybettik derken onlar
İkinciliği kazandık ama finalde şampiyon olamadık.
Amerika'yı kaybettik.
Avrupa Basketbol Şampiyonu.
Avrupa'yı söyle. Ha, tamam.
Hı hı.
Yani
Yugoslavya'yı.
Tabii şimdi onlar ekol. Yani baktığın anda Karadağ bir yerlere geliyor.
Karadağ, evet.
Makedonya bir şeyler yapıyor. Hırvatistan tamamen bir takım. Sırbistan öyle. Bunların hepsi bir Yugoslavya'dan dağıldı. Bir zamanlar öncesinde o Kaşenko'lar, Kirilenko, bunların hepsi şeyde oynuyordu. Rus bir takımda oynuyordu.
Hı hı.
Daha sonra Litvanya onlar baz olarak aldılar. Sporları dağıtırken spor anası Litvanya olsun, kış sporların Letonya olsun diye dağıldıktan sonra Sovyetler tabii ki Rusya diye devamı da kaldı. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği diye. Sen tabii 1900'lere götürdün tarih olarak ama yani her ikisinden de kaçar tane ülke ve o ülkelerin başarılı basketbol takımları çıktı. Onun için yani bugünkü haliyle ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Şansa da çok ihtiyaç var. Çünkü 14 gün sürecek burası. İnsanların 14 değil mi?
14 Eylül'e kadar.
14 Eylül'de bitiyor.
Evet, 27'sinde başlayacak, 14 Eylül'e kadar.
17 gün yani. 17 gün şey gibi oldu böyle, kadınlar voleybolda falan böyle şey oluyordu. Şimdi buna döndüler formatı.
Evet.
Format hep değişiyor. Daha iyisini bulalım diye. Ama bu biraz evden barktan sezon öncesinde takımlardan uzak kalsa da bence güzel bir format. Yani herkesin basketbol doyacağı, herkes basketbol doyarken biz de şey yaparsak, yani oralardan sağlam geçip de final, madalya, 3 şampiyonluk böyle bir şey yakalarsak bence bizde tadından doyum olmaz.
Hı hı.
Ve bundan uzak değiliz yani.
O zaman hatırlatalım. Çeyrek final 9-10 Eylül, yarı final 12 Eylül ve finalde 14 Eylül tarihlerinde kupada sahibini bulacak 14 Eylül'de. Koç, biraz da transfer gündemine değinelim mi? <laughs> Biliyorum <laughs> ama değinelim çünkü anladığım kadarıyla gerçekten izleyicimizin de ilgisini çekiyor.
Sevmediğim bir şey değinelim. Değinelim.
Şimdi Efes'te yeni isimler var. Amerikalı kısa forvet Swider'ı kadrosuna kattı Efes ki kariyerinde Lakers, Miami Heat, Detroit, Toronto Raptors gibi formalar giymiş ve zamanın da büyük bir bölümünü G League'de geçirmiş. Hemen performansı nasılmış ona bakalım. 2025 yaz Aynen.
Skorer.
Yaz liginde çıktığı 5 maçta 17.6 sayı ve %40.9'la maç başına 3.6 üçlük isabeti bulmuş. Yani nasıl değerlendirirsin bu transferi?
O da kalk gidelimcilerden yani. Hani demin dediğin gibi <clears throat> yüksek penetre yapıp çembere gidebilenlerden.
Hı hı.
Efes'in oyun yapısında o var. Baktıklarında Kokoşkov tam bir offensive koç. Yani Kokoşkov için tutmak mı atmak mı sıralasan benim için tutmak.
Hı hı.
Ama tutarken de mutlaka atmak.
Ben diyorum onun için de Fenerbahçe'yle çok benzeri. Hatta bu demeç olarak bile söylüyordu. Biz ofensimizle yukarı doğru olacağız. Onunki de atmak, atarken de tutmak. Onun için ofensif oyuncuları seçiyor. Zaten görüyorum çoğu böyle. Yani merak ettiğim Larkin'i nasıl oraya bir şey yapacak, dişlerini araya nereye koyabilecek ve Larkin de bu işi görüp ne kadar savunmaya değer verecek.
Evet. Hı hı.
Yani onun için Efes'in bu bir iki tane böyle başarılı diyemeyeceğimiz sezondan sonra bakalım bu sezon nasıl bir değişiklik göreceğiz. Onun için hep skor oyuncular takip ediyorlar zaten. Böyle baktığım anda da ben sahada görüp sahada konuşmayı seviyorum.
Evet.
Yani bu bana biraz işin magazin kısmı geliyor. Ama sen de sormadan edemiyorsun. Ondan böyle.
Evet, Cordinier ve yine Strasbourg'dan Desert transferleri var. Yani evet, Virtus Bologna'dan ki kendisi Euroleague'de 31 karşılaşmada 26.54 dakika ortalamayla oynamış ve maç başına 12 sayı, 3.9 rebound, 3 asist ortalamaları elde etmiş.
Bolonya'dan.
Yani
Her skorer takıma lazım.
evet.
Her akşam 20'yi atabilir. Karakter olarak da iyi bence.
Hı hı.
Yani takımla beraber çalışıyor. Biraz böyle sinir oyundaki kontrol etme seviyesi düşük gibi görüyorum. Ama o da Efes için. Tabii Efes'te baktığın anda tek tek oyuncuların böyle bir şey var. Ara sıra görüyorum. Çok yıllar önce gördüm. Bu Beşiktaş'ta Khalid El-Amin varken oradan Khalid El-Amin'i almışlar. Buradan bunu almışlar. Buradan bunu. Bir de bana bir yerlerden soruyor. Böyle bir takımı acaba böyle bir takım mağlup olur mu diyor. Şimdi mağlup olur mu derken yani baktığında öyle bir şey ki şeye bakmak gerekiyor. O takım bunları atacak da ama her oyuncu o sayı attı. Toplam 130 ediyor zaten. 140-150 ediyor. Nasıl atabileceksin? Kim tutacak?
Hı
O bölümü de çok değerli. Ondan tek tek oyuncuları bir yere koyduğun anda bunlar gelmiş. Bence sezon başlamadan önce söyleyecek şey, tek şey hoş gelmiş. Ama devamlı takımla ne kadar uyum sağlayacak? Herkes ona göre performans veriyor. Yani ona göre seni ölçüyor. Sen de ona göre takımda performans ekliyorsun. Yani çok bakmak, bir şey söylemek kolay değil yani.
hı.
Gel Fenerbahçe futbol takımına git. Kim var? Dzeko. Yanında kim var?
Hı hı.
Tadic. Dzeko koşmaya çalışan eskinin müthiş bir yeteneği. Tadic koşmayı sevmiyor ama Allah öyle bir gözler, ayak kullanımı, bilek hakimiyeti vermiş ki ama ikisi de koşmak istemiyor. Daha doğrusu çok koşarak oynamayacaklarını biliyorlar.
Biraz Dzeko için yaş da devreye girmişti aslında.
Tamam işte. Eskinin müthiş oyuncusu.
Evet.
Ama o yaşta da kendini öldüremez, sakatlanacak. E şimdi yanında onlar ne isterler? Sen onların yerinde olsan ne istersin? Koşan oyuncu istersin.
Evet.
Abi yanımdakiler koşsun bana da versin. Bak ben onları araya nasıl atıyorum. Gerisi de vuruyorum diye. Ama koşan oyunculardan başka oynarlar. Onların yanında iki tane de koşmayan oyuncu koy. Yani o zaman dörtlü orada ne oynarlarsa Oraya dağılırlar. Yani bir tek onlar oyuncuya bakmak çok doğru değil. Tek taraflı oyuncuya bak, bilgin olsun ama yanındaki oyuncular çok önemli. Niye kocaman bir Türk milli takımı herkes yan yana gelmiş? Tamam, Larkin dediği doğru. Son zamanların hatta belki de en yetenekli A takımından biri son 15 sene diyelim. Ama biz hala ne diyoruz? Shane Larkin'in hissettiği kadar diyoruz. İstediği kadar demeyelim. Hissettiği kadar, farkında olduğu kadar. Onun için yandaki oyuncu senin performansını artıran en önemli etken.
Koç, o zaman Fenerbahçe'nin de transfer gündemine biraz değinelim. Brandon Boston Fenerbahçe'de. Nasıl değerlendirirsin bu transferi? Sen bir koç olarak gördüğüm eksik şudur ya da evet hem forvet olarak hem de guard olarak pozisyonlarda değerlendirilebilen bir oyuncu ki onun da NBA ve G League performansları var. Nasıl değerlendiriyorsun?
1,5, 2, 2,5 arası potaya gidebilen skorer. Yani Wade Baldwin'le hemen hemen eşdeğer gibi. Orada baktığın anda Colson var. Yani atan gruba katılacak bir oyuncu. Ama Fenerbahçe bir şeyi çözdü. Fenerbahçe geçen senenin şampiyonu. Şampiyonken hakkıyla oldu. Tesadüfi kurallarla, geçişlerle gelmedi. Takım oyunu gayet iyi oturtturdu. Savunma oturdu. Koçun sertliğini takım kabul etti. Ama bunları takım kabul ettiren iki tane faktör sadece oyuncu değildi. Yani baktığın anda Marco ve Nigel, onlar bir tek oyuncu değil. Takımın gerekirse mentörleri, takımın rehberleri, takımın abileri. Şimdi onların bence transfer ettiğin anda şey desen Fenerbahçe şu anda da müthiş bir karakter uyumu ve transferi görüyorum nokta. Fenerbahçe'nin başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Öbür oyuncular gelir ve oraya dahil olurlar. Ama o karakter sunduğu an, sürdüğü anda o süreklilik onları yine bir iki maç kaybederler, kötü bir çizgileri, inişler olur, yine çıkarlar. Bence takım olabilmeyi, takım halinde davranabilmeyi aşan bir ekip her şey olabilir. Ondan o 3,5 atmış, diğeri 2,5 atmış. Onlar bana çok sonraki kıstaslar gibi geliyor.
Hemen toparlıyorum. Peki iki EuroLeague temsilcimizin bu mevcut kadrolarla şanslarını nasıl görüyorsun?
Çok erken. Ama yine yani bugün bu kadar takımların bölündüğü ortamda sanki Milan yani yıllar sonra ilk 8'e artık yaklaşacak ki bu sene de olmazsa hani bir daha hiç olmaz. Yani ondan onları yukarıda görüyorum. Panathinaikos, Olympiakos yine gayet şanslı. Fenerbahçe'nin orada olacağına inanıyorum. Anadolu Efes geçen sene trene son vagondan atladı. Bu sene biraz daha istasyona erken gelmeleri gerekiyor. Onların da oralarda olacağına inanıyorum. Şeyin gelişimi basketbol ve inanç olarak da bakıldığı anda yani Kimi görüyorum oraya baktığın anda, yani var oradaki birkaç tane orta sıra takımı. Mesela Baskonya'dan büyük bir sürpriz beklemiyorum. Real Madrid'i ve Barcelona'yı her zaman orada saymak lazım. Yani çok büyük değişiklikler olmayacak ondan ilk 8 içinde. Belki bir ilk takım inecek, bir tane gelecek. Benim oradaki sezonun gözyaşları yani Berlin'in yani Euro Cup'a değil oradan da FIBA Şampiyonlar Ligi'ne düşmesi. Bu kadar inanılmaz iki salon, inanılmaz bir yılların basketbolu yatırımı, Alba gibi müthiş Almanya'nın Avrupa'nın en büyük geri dönüşüm şirketinin desteğine sahip olmak ve oralarda tutunamamak. Tabii ben hatalarının ne olduğunu ta o başlardan biliyordum. Hatta oğlum Berlin'de, Almanya'da hep onunla şey konuşurdum. Yani inan bu Alba, ama iyi değil işte maça gittim bana yani bak görürsün derdim. Hakikaten Alba'nın bu gelişini bana yani derler ya ne derler? Perşembenin gelişi çarşambadan bana pazartesinden belliydi. Hakikaten de üzüntü. Yani bir kulübün Bayern Münih oraları onlar için de üzüleceğim. Yani çünkü bunlar kurumsal yapılar. Yıllarca sürdürmüşler bu işi. Öyle bir taraftar kitlesine şey yapıyorlar. Çekiyorlar. Onlar onlarla beraber yaşıyor. Hitap ettikleri grup çok büyük. İnşallah oradan da tekrar adım adım yukarılara çıkarlar. Çünkü bazı şeylere basketbol spor yakışıyor. Orada olması lazım diye düşünüyorum.
Koç, hem Avrupa Basketbol Şampiyonası ile ilgili totemlerimizi yaptık hem sizin kehanetlerinizi dinledik. O zaman program öncesinde de sizinle futbol sohbetimiz olmuştu ki az önce de değindiniz. Bir sonraki programımızda da biraz Fenerbahçe taraftarı sizin futbol yorumlarınızı dinlesin. O zaman oraya pas atalım. Bu programdan şimdilik bu kadar.